Neriman Hanım acele et biraz, acele! Ay böyle giderse haftaya düğüne yetişemeyecek bu elbise.
Yetişir ayol, yetişir. Seninki de yetişir, onlarınki de yetişir.
Evelallah sabaha kadar çalışıp yetiştirirsin. Ben seni bilmez miyim?
Atışma atışma, seninle konuşan yok.
Burada aa.
Seninle de konuşan yok. Ben sana mı söyledim? Neriman Hanım'a söyledim.
Ay bir tatsızlık çıkartmayın lütfen.
Aranıyor, aranıyor. Hah.
Ya sabır ya selamet.
Anneanne kavga etsenize bir değişiklik olsun.
Sus sen, büyüklerin işine karışma.
Büyüklerin işi kavga etmek mi? <laughs>
Hah, bu da kavga mı? Asıl kavga haftaya düğün salonunda çıkacak. Ali'nin annesi o salonu basacağım diye yemin etmiş.
Aa, ay ne ayıp lütfen.
Çok haklısınız da lütfen hanım, durum bu. Bırakın bunları da kıyafetlerinizi düşünün. Hah, nasıl yetişecek bakalım? Hı.
Ayol çok tuhafsınız vallahi. Behiye bile gelinliğini sizin kadar merak etmiyor.
Ha! Behiye sana gelinlik mi diktiriyor? Aa, benim niye haberim yok? Ha? Ha, benim niye haberim yok? Ha!
Ayol, borazan çalsaydınız ya.
Bana bak kadın, seninle konuşmuyorum. Atışıp durma. Hah!
Üf, ay tasamdı. Ben de kahrımdan ölürüm.
Nerede ayol, nerede?
Ne nerede?
Diktiğin gelinlik nerede?
Canım ben gelinlik falan dikmedim.
Ay, diktim dedin ya demin.
Ben sadece düzelttim.
Ha. Aa.
Bu gelinliği Behiye getirdi.
Aa, ilk nikahında giydiği gelinliği giyiyor, gördünüz mü? Yani gördün mü?
<laughs> Gördüm lütfen.
Bunu da yetiştir hemen.
Bir dakika bir dakika, hiç de öyle değil. Bu gelinlik Behiye rahmetli annesinden kalmış. Şimdi böyle kumaş nerede? Baksana şuna.
Ha. Az kaldı kızın günahını alacaktım. Ay ödüm patlar günah almaktan. Ay iyi de ikinci evlilikte gelinlik giyilmez derler.
Ay kim demiş onu kim? Ben üç evlilik yaptım. Üçünde de giydim vallahi. Ah ah! Ben ne günler gördüm. Ha.
Sen kaç tane harp gördün kim bilir. Ay, ay neyse ben kendi işime bakayım. Ay şimdiden heyecanlanıyorum. Şu elbiseyi giyip o düğüne gidince kim bilir nelere şahit olacağım. <laughs>
Anneanne, Müzeyyen Hanım teyzeye bir şey sorabilir miyim?
Ne soracağım be?
Müzeyyen Hanım teyze.
Ne var oğlum?
Dünya trenci de geliyor mu? <laughs>
E gelecek herhalde. Gelmeyecek olsa niye böyle süslenip püsleneyim ha? <laughs>